Tamamen kişisel.
Çok güzel.
Üzerimde deneyimleyip de yazdım yani. Benden birçok hikayeler de var.
Üzerinizde denediniz. Benim de gençliğim öyle geçti ama işte.
Aynen.
Senin üzerinde bir tanesini deneyimleyebilir mi? Söyler misin?
Ya gönül isterdi tabii. Yani ben çünkü okumak gibi...
Arkadaşım.
Bence canı gönülden istiyor. Evet, konuk bozuldu. Yenisini alabilir miyiz?
Arkadaşım.
Bana mutluluğu gösterir misin?
O kadar mutlu. Şu an ya resmini bile çizerim şu an mutluluğu.
Ne kadar mutlu oldum beni görünce.
Gerçekten mutluyum.
Ay ne diyorsun?
Hakikaten inanılmaz mutluyum.
Peki göstermek olarak?
Göstermek olarak işte o henüz öyle bir yayın saati yoktu.
İçinde ince bir ruh taşıyorsun. Şair korsansın sen. Evet.
Dizleriniz, dizleriniz ne kadar güzel.
Bir balık görecek bir şey olacak. Şimdi benim asıl merak ettiğim arkadaş detoksu. O nasıl hakikaten onu çok merak ediyorum.
Arkadaş diyorsun, hayatındaki bazı insanları hayatından mecburen uzaklaştırıyorsun.
En sevdiğim şey. Evet.
Sana laf söyleyeni derken böyle hani bir irinler vardır ya hayatımızda böyle laf sokmaya.
Sabah Hanım ne demek istiyor çocuğu hayatından sana kızanları falan çıkar diye?
Yani insandan.
Yok yok, insandan bahsediyor.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sizde ne var ne yok?
Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz?
Yok, yönetmen gelmedi.
Annen sana bağırsın dur. Ben annenim bağırıyorum tamam.
Tamam.
Niye hoşuna gidiyor?
Çünkü bir babam var.
Arkadaşım sen de ona bir şaka yap aşağıdan. Pozitifsiniz.
Hop tutmasam düşüyordun.
O benim elim değil ki.
Bağır.
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Kiminle geldiniz?
Merhaba güzelim, hoş geldiniz.
Gökçem, arkadaşlarımla geldim.
Çok güzel. İsmi Gökçen.
Sevgiliniz var mı içinde?
Gökçem.
Gökçem sevgilin var mı aralarında?
Yok.
Tüh.
Tamam. Tüh mü?
Evet.
<laughs> Erkekten hoşlanıyor da.
Sen misin? Göremiyorum.
Ezgi saçını sakın kaldırma. Ay! Evet öyle kalk. Evet bağır.
Size perde arası 10'ar lira daha alacağız sizden.
Aşk olsun 10 lira. Aa, yine çalıyor.
Yok, buradan gözükmüyor. Demek ki ne oldu? İyice batın bölgesi.
Nereden bakacağız? Hayır. Vatandaş salak seviyor. Ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız.
Hayır.
Taki taki, taki taki rumba.
Arkadaşım hemen yat.
Arkadaşım evlisin sen. Evli adam öyle mi yatar? Yeni evli yatışı yap.
Efendim?
Yeni evli yatışı yap.
Hadi hayatım.
Arkadaşım bugün...
Geçen birinde tablet unuttuk ya. Sen yine iyisin. İnanılır gibi değil.
Zırtlat hemen.
Yan yatıyor, bütün görüntü kayıyor. Böyle yatıyor, görüntü düzeliyor. İnanılır gibi değil. Neler çekti kadın? Neler çekti?
Alabildiniz mi?
Neyi?
Tableti.
Aldık aldık canım. Almaz mıyız ya?
Çalışıyor mu?
Kadın mı tablet mi? Tablet. Neye gülüyorsun? Hazır hissediyorum.
Tam atlamışsın Melike oraya. Atla.
Melike bir yere düşmüş. Ben ona çarpıyorum. Ben denize. Melike nereye düştü bu arada?
Melike kıyıya düşmüş.
Adaya mı çıktı?
İki ayağıyla benim başıma geldiği için söylüyorum arkadaşım.
Aa, gerçek bir gerizekalılık öyküsü. Ha, onu söyle. Bu ne yavrum?
Bununla bayıltacağız hastayı.
Evet, karınıza tüp takacağız, daha az yakacak artık. Masraflardan kurtulacaksınız. Hazır. Hayır, niye burada yatıyorum? Bahçede yatabilirim. Ahırda niye yatıyorum ben?
Sıcak olur. Atlar oraya şey yaptıkları için tezek. O sıcak olur.
Doğru, siz anlarsınız. Benden mi hoşlanın?
Hanımefendi öne doğru ellerinizi uzatıp eğilir misiniz?
Herhangi bir yerde yayınlayacaksanız telif isterim.
Rosa sobre el Panamera. Pongo palmas sobre la Guantanamera.
Al arabaya bu konuyu konuş.
Va mı?
Hop.
Kestik. Mahmut sen ne iş yapıyorsun normalde?
Web tasarımcıyım.
Çok anlatamadığına göre erotik iste herhalde.
Evet tabii.
Talk show ne demek?
Ya benim kafama göre bir şov demek ya. Talk show.
Hay talk değil, sen onu öyle yazdın.
Bana telefonda söylediler. Ben niye anlayayım onun K ile olduğunu?
Arkadaşım. K, talk yani talk sohbet etmek demek.
Ve İngilizceyi götünden anlayan...
Kaydırır buradan. Bir şey geçmedi.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Sizi doyurmak için elimden geleni yapıyorum. Geçen ay kaç kişiyi attım yukarıdan? Aşağı inip tutmuyorsunuz ki. Öldüğü zaman iş bizden çıkıyor. Kurtarınca para kazanıyoruz. Öyle bakıyorsunuz. Aa düştü. Düştü. Ne düştü? Olacak şey değil.
Mutluluğun sırrını, hayatın sırrını arıyor. Giderken, giderken, giderken bir ayıya rastlarsınız.
Ah! Hocam film mi çekiyorsunuz? Bu karda kışta. Çok eski arkadaşım.
Evet, bir ayı al sahneye hemen.
<laughs> Yapmayın. Göstermeyelim sizi.
Hey.
Seyircinin benimle olan sıkıntısını anlamadım. Sen bana sokunca onların hoşuna gidiyor. Lafı.
Başlamadan biten ilk program. İyi akşamlar.
Soktum. Bu sefer soktum.
Oğlum öyle demeyeceksin lan. Öyle demeyeceksin. Lan logaritmayı öğreniyorsun, bir cümleyi öğrenemedin ya. Parmağıma iğne bat.
İğne battı diyeceksin.
Parmağıma iğne battı.
Allah'ın kotanjantı ya.
İğne batırdım parmağıma.
Oradan çıkmazsan daha büyük şeyler gelecek başına.
Ölçüsü havada. Hem de bu kadar.
Eşinizin Güney Afrikalı olduğunu söylemediniz.
Arkadaşım!
Ya ne diyeyim ben işte adam...
Pislik yapma!
Ben bir şey yapmadım.
Yaptın!
Yatarken
adama yaranmak için Güney Afrika ölçüsü gösteriyorsun.
Demek ki vakıfsınız konuya.
Arkadaşım sen de necisin?
Ben de alttan balkona bakıyorum.
Hayır hayır. İşin gücün pislik. Başka hiçbir şey bilmiyorsun zaten.
Hayır yani nasıl bir dans
Konuşma.
Yok baksa da bir şey göremez.
79.
Diz altı edecek.
Sen beni daha tanımadın.
Gel buraya. Nasıl kavga edeceksin?
Merhaba, ne istedin?
Benim. Ben geldim önce.
Şimdi hepimizin.
Arkadaşım.
Arkada abi bir şey yaptı, tam anlamadım. Ama artık çok başka bakıyorum hayata. Abla da fotoğrafını çekti, başlayabiliriz.
Ama enerjiyi hissettin.
Hissettim, şu an hissediyorum. Gerçek böyle trifaze, tek faz merkez.
Vay
<laughs> Demek ki abinin eli uzun oraya kadar. Eğer dünyayı kurtarmayı başarırsak... Mesaj mı geldi sana?
Ezgi söyle, atmosferden çıktım galiba de.
Atmosferden çıktık galiba.
Bence sen insanlıktan çıktın. Kendine güvenerek gel.
Kestik.
Yalnız gelirken sen atabilmiş ol.
T'as devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez.
Ne abi?
Erşah.
Erşah. Ne demek abi Erşah?
Cin fikirli adam.
Ve sen buna inandın. Ben yapar erken bitiririm, sen mal gibi bir saat sonra gelirsen buz gibi olur pizza.
Arkadaşım.
Evet.
Peki üstüne kapağı, çocuk üstüne oturunca ezilmesin diye kapakla pizza arasına bir şey koyuyor musunuz?
Yok ama aileye eğitim veriyor. Çocuğu pizzaya oturtmayın diye.
Diyorum ki bir ayak sırtta, kocamın diğer ayak tuvalet aynasının üstünde. Öyle yatıyorum. Bana öyle bir yorgan yapın ki.
Yorganı bırak da ayrılırsanız hemen beni ara.
Çok haklısınız, çok haklısınız. Tatil günü.
Haklıyım tabii. Bıyıkların iğrenç.
Seninkiler de.
Beynini bu akşam daha esnek, daha gevşek, daha cıvık bırak.
Evet.
Ki benim söylediklerimi anla. Çünkü rahatsızım. Doktordan geliyorum.
Onu biliyoruz hocam. O uzun zamandır onu biz takip ediyoruz zaten.
Arkadaşım batın neresi?
Benjamin Button işte, ne bileyim ben ya. O kişisel bir hastalık herhalde ya.
Ablacığım batınını göster doktora.
Batın ne?
Tıbbi kapak. Sarp söyledi ki onu öpersen insan olacak.
Onu öpersen insan olacak.
O zaman yönetmeni öpeyim de.
Arkadaşım.
Biraz
Evet, kaza yapmışsınız. Öykü sen bağırıyorsun.
Ay ne yaptın?
Adam haklı.
Öyle bir kaza değil, trafik kazası. Üniversite okuyor musun abi? Üniversitenin haberi var mı bundan?
Daha önce kaç yıl etek kullandın ki bu kadar iyi biliyorsun oturup kalkmayı?
Yani etek bilmem için etek giymem gerekmez. Giyenden öğrenirim. Kağıt havludan duvak olur mu ya? Bu kullan at gelin mi?
Çök dizine.
Aa, dizime çökeyim.
Çök ellerini dizine.
Ya bunun türkü yok mu ya?
Bakacağına rehineleri kurtar manyaktı.
Sen arabaya bakacağına.
Rehineleri kurtar.
Rehineleri.
Delileri kurtar.
Delileri kurtarayım. Gelin hocam.
Bağır polise.
İmdat!
Dikkat merkez. Pavyon bastık tamam.
İnanmıyorum. Salamlı mı o?
Ayıp söyleme ayı.
Salamlı mı?
Öyle öyle.
Salatalıkta var mı içinde?
Var. Olmadı yönetmenden bir parmak isteriz.
Fındıklı draje çekti normal olarak.
Evet, fındıklı draje çek.
Normalı budur.
Normalı.
Benim lafıma girme.
Ben girmedim. Seyirci girdi size hocam. Esra mı ablacığım?
Esra Hanım, telefon kulağa gitmeden konuşulmuyor.
Ben Bluetooth'lu özellikli kulaklık
Normal, gerçek insanlarla sohbet edemiyorsun. İş kuramıyorsun.
Artık o kadar zamandır bir aradayız ki hocam. Normal insanlarla anlaşamıyorum.
Geldiğin yere geri git.
Bununla olmaz. Çıkarken bu yoktu.
Çocukluğundan beri Demet Hanım'ın şoförüsün.
Çocukluğumdan ehliyetim yokken daha koymuşlar. Direksiyon arasından mı bakayım? İtekliyor muyum arabayı?
<laughs> Direksiyon arasından seni hayal ettim de.
Ben de sizi dördüncü viteste hayal ettim. Rampada.
Gelir, kulağını çeker tahtaya vurur gelir.
Kulağını çeker tahtaya vurur.
Yok mu senin bir şeyin?
Tahtaya vuracak mı? Tahtaya acırım.
Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar.
O zaman size taparlardı bir gelseniz. Dönemmiş hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam. Gelin hocam.
Evet. Taş devrinde ilk insansın. Verin alet edevat.
Taş devrinde ilk insan olmaz. İlk insan daha öncedir. Taş devri sonra gelmiş bir çağ.
Taş devrindeki insanlardan birisin.
Birisi.
Daha şey okumayı yazmayı sökmemişsin, bana akıl öğretiyorsun.
Zekanın okuma yazmayla ilgisi yok ki. Ben hep yerlerdeyim, o uzaylı.
Ne yapıyorsun?
Müdür, onun için saç lazım. Şeyin önünden geçilmez kameranın. O kadar heveslenme. Yanından öpeceğim de kamera önü.
Şimdi gördün mü köyü?
Hayır, çünkü bundan görülmez. Dürbünden görülür.
O varsayalım dürbünlüymüş.
Niye varsayıyoruz? Niye dürbünlü?
Elinde dürbün yap tüfeğin üstüne.
Al. Al şimdi bütün kasaba bana düşman. Al. Ben ne yapacağım ki şimdi ya? Ya benim acilen araba kullanmayı öğrenmem lazım.
Öğrenmen lazım. Neden?
Merve evli misin?
Hayır.
Evlenince geçer, merak etme.
Pongo rosas sobre el Panamera. Pongo palmas sobre la Guantanamera.
Arkadaşım normal selam verdirsene.
Normal.
Bana girme, çocuğa selam verdir.
Ama normal deyince maldan bir tek siz geldiniz aklıma, o yüzden.
Arkadaşım. Normal gidiyorsun, ikinci katlara bakıyorsun.
Ha, beraberiz yani. Ya bir kelime iki kişi için anca böyle yaratılmış olabilir. Normal.
Vurdun mu insana böyle çat diye acıtır yani.
Kimsin lan sen maymun?
Sen bizim yönetmeni gör.
Pongo rosas sobre el Panamera. Pongo palmas sobre la Guantanamera.
Arkadaşım onun ne kadar büyük bir insan, ne kadar büyük bir yetenek, ne kadar büyük bir ses olduğunu içselleştir kendinde. Tamam mı? Bunu ağzına burnuna ver sonra çağır.
Hoşuma da gitsin mi? Yani ben... Bu hayır onunla olan... Biz çıktıktan sonra neler dönüyor burada?
Arkadaşım.
İnsan 20 peçeteyle gelir mi ya piyano çalmaya? Artık piyano onu ne kadar mutlu ediyorsa.
Herkes tarafından tanışmayan ama sevilen. Mesela mahallenin delileri de herkes tarafından sevilir.
Ya ben sizi o açıdan değil, ben sizi normal seviyorum. Yani o yönünüz beni ilgilendirir. Ben...
Sol ayak topuğuna vurduğun anda diğer ayak yanına gelirken düt diye selam ver, telsiz karşında olsun. 3, 2, 1 yallah. Aferin gerizeka. Pardon. Aferinle gerizeka yan yana olmadı.
Niye?
Ağız alışkanlığı.
Biz beraber çok yere gittik hocam.
Ama ne? <laughs> Sen kendini değil.
Neler söyledim ben?
Hayır ulan. Gelinin ağzını tut.
Olmaz.
Yapma.
Gelin ağzı tutmaz. Gelin makyajı yapılmışken kadına elleşilmez o gece bitene kadar.
Sen nereden biliyorsun lan? Kaç kere evlendin?
Yok, bir kere fırça yedim, ömür boyu unutmam.
Romantizmde onu çoğaltıyorum. Merhaba ba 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 ba. Evet.
Ha tamam. Biraz daha yüksek. Evet.
Sana içine işlesin diye.
Evet. Alo Olcay.
Söyle Olcay.
Olcay?
Merhaba.
Ba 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 ba.
Yıllar oldu görüşmeyeli.
Yok mu? Ne oldu?
Lan lili lili li romantizm.
Aa, mesaj mı geldi o arada?
Arkadaşım lili li. Patron meşgul mü sor.
Patron meşgul mü?
Gevşek gevşek konuşuyorsun kızla.
Patron meşgul.
Yavşağın önde gidenisin sen.
Merhabalar, patronla görüşecektim, ben yönetmeniniz.